Evet arkadaşlar, ekran kartımızı anakartımıza takmayı göreceğiz. İlk önce yapmamız gereken, ekran kartımızı eğer herhangi bir toz falan varsa onları buradan arındırmamız gerekiyor. Temizledikten sonra herhangi bir oksitlenme temizliği yapmamız lazım. Yumuşak bir silgiyle. Tabi bu sıfır ekran kartları için geçerli değil. İkinci el ekran kartları için geçerli. Evet. Burada yapmamız gereken, eğer bu bölgede, buradan gözüküyor mu? Şu bölgede arkadaşlar, eğer şurası kapalıysa, şuradaki gibi mesela şunu kapalı varsayalım. Buradaki metal parçayı böyle çıkarabiliriz. Böyle çıkarabiliriz. Eğer burası kapalıysa. Bizim ekran kartı kasamız da daha önce açılmış. Evet, yapmamız gereken pinimizi tek gelecek şekilde oturtup şu, aynen. Bu çıt sesinin gelmesi gerekiyor. Oturması gerekiyor. Daha sonra bunu vidalamamız lazım. Evet, daha sonra arkadaşlar şuradaki vidayı sökelim. Şuraya takıp daha sonra arkadaşlar bunu böyle vidalamamız gerekiyor. Evet.
Ekran kartımız gayet sağlam oldu. Şimdi bilgisayar çalıştırıp deneyeceğiz.